Açlık Grevi İzleme Heyeti olarak 2 yıldır değişik hapishanelerde ve dışarıda süren açlık grevlerini takip eden bir heyetiz. Heyetimiz içerisinde İstanbul Tabip Odası, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Türkiye İnsan Hakları Vakfı, İstanbul Temsilciliği, KESK, SES İstanbul Şubeleri bulunmaktadır. Açlık grevini bir süreden beri ölüm orucuna çeviren İbrahim Gökçek, Mustafa Koçak, Ebru Timtik, Aytaç Ünsal'ın yaşaması için, taleplerinin duyurulması için bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmaları kısmen paylaşırken yaşamı savunma talebimizi ve onların yaşaması için taleplerinin çözülmesi isteğimizi paylaşmak istedik.
Yaşamı savunuyoruz. Helin Bölek yaşamını kaybetti. İbrahim Gökçek, Mustafa Koçak, Ebru Timtik, Aytaç Ünsal yaşasın. Bugün bir yandan koronavirüs salgını, bir yandan yoksulluk ve adaletsizlik insanların yaşam haklarını tehdit ediyor. Üzerlerindeki baskı ve yasakların son bulması talebiyle açlık grevi sürdürmekte olan Grup Yorum üyelerinden Helin Bölek, açlık grevinin 288. gününde yaşamını kaybetti. Bugün itibariyle İbrahim Gökçek 308, Mustafa Koçak 293, Ebru Timtik 109 ve Aytaç Ünsal 78 gündür her an ölümle burun buruna bu eylemlerine devam ediyorlar. Aynı irade bugün Covid-19 virüsünün hapishanelerde yol açacağı ağır ölümler, ölümcül sonuçlar bilinmesine rağmen yeni infaz düzenlemeleriyle hasta mahpusların ve sırf muhalif oldukları, muhalif üretim ve paylaşımlarda bulundukları, iktidarın politika ve icraatlarını ifade özgürlüklerini kullanarak sorguladıkları için hapiste tutulmakta olan avukatların, siyasetçilerin, yazarların, gazetecilerin, akademisyenlerin, sosyal medya paylaşımı yapan insanların yaşam haklarını da hiçe saydığını gösterdi. Onları içeride tutarak bir anlamda ölüme mahkum etmiş oldu. Bizler yaşam hakkının korunması gereken en temel hak olduğunu, devletin yaşam hakkını korumak için pozitif ve negatif yükümlülükleri bulunduğunu, insan haklarının sadece hayatta kalmak adına değil, yaşamın saygınlığı ve insan onuru için elzem olduğunu ve insanın ancak haklarıyla insan olacağını, bu hakların ve özgürlüklerin kullanılabilir olmasını sağlamakta devletin sorumluluğu bulunduğunu, devletin bu sorumluluğunu yerine getirmemesi durumunda ise zulme karşı direnme hakkımız olduğunu biliyoruz. Bu nedenlerle Helin'in yaşamını kaybetmesinden ülkeyi yönetenleri sorumlu tutuyor. İbrahim, Mustafa, Ebru ve Aytaç'ın ölmelerini istemiyoruz.
Ülkeyi yönetenlere sorumluluklarını bir kez daha hatırlatıyoruz. Yaşam hakkı da dahil insan haklarının savunulmasında insan onuru ve saygınlığının korunması adına zulme karşı direnme hakkımızın yüklediği sorumluluk gereğince toplumsal duyarlılık çağrısında bulunuyoruz.